Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim, karma testlerle çalışmalarıma devam ediyorum. Test 94'te kalmıştık ve bu dersimizin, bu testimizin konusu kimyasal türler arası etkileşimler. Evet, hemen sayfa kitabımızdan 193 ve 194'ü bulalım ve dersimize başlayalım. Hepinize iyi dersler dilerim gençler. Evet, ilk sorumuz geldi. Şimdi diyor ki aşağıdaki maddelerden hangisiyle ilgili karşısında verilen açıklama doğru değildir? Bakın bize burada atomların proton sayıları da verilmiş görüyoruz. Şimdi bununla alakalı demir demiş. Şimdi demir bir metaldir. Hatta B grubu elementlerinden birisidir. 8B grubunda bulunur. Atomlar arasında güçlü metalik bağlar tabii ki onda bulunacak. Şimdi güçlü bağ deyince iyonik bağ diyoruz, kovalent bağ diyoruz. Bir de metalleri bir arada tutan kuvvetleri biz metalik bağ deriz. Demir gibi, bakır gibi metalleri ya da onlardan oluşan alaşımları bir arada tutan kuvvetlerimiz metalik bağlardır. O yüzden A şıkkımız tabii ki doğru geldi. Geldik C şıkkına geçeceğim. Karbondioksit ile alakalı konuşmak istiyorum. Molekül apolar, bağlar polar mı? Şimdi karbondioksitte karbon 4 bağ yaparken oksijen 2 tane bağ yapar. Karbonu merkeze koyarız. Oksijenin etrafında böyle değil mi? Baktığınız zaman şöyle simetrik bir görüntüye sahiptir yapımız. Ve bu şekilde bir yapıyı biz düşünebiliriz. Tabi buraya baktığınız zaman gençler bağlar tabii ki farklı atomlar arasında olduğu için bakın şu bağımız tabii ki farklı atomlar arasında 4 tane bağımızda oksijen ve karbon gibi farklı iki atom arasında. O yüzden burada 4 tane bağımız da polar kovalent bağdır ama moleküle bakarsak soldan ve sağdan molekül dengelenmiş. Yani karbon merkezde soldan ve sağdan aynı durumlar var. Hatta burada oksijen tarafları kısmen negatif oluyor tabii ki ama karbonda kısmen pozitif olarak bunu bu şekilde soldan sağdan bakın dengelenmiş bir yapı olmuş oluyor aslında. Biz böyle moleküllere apolar moleküller adını veriyoruz. O yüzden C şıkkımıza doğru. Evet, molekül belki apolar ama bağlarımız polar. Evet, şimdi şuna bakalım. CHCl3. Şimdi bu moleküle baktığım zaman karbon 4 bağ yapar. Hidrojen 1 bağ, klor 3 bağ. Şimdi bu yapıyı baktığımız zaman aslında bu yapıda hani eğer bir hidrokarbon olsaydı, yani karbon etrafındaki tüm atomlar hidrojen olmuş olsaydı yapı apolardı ama şimdi klor da var, hidrojen de var. Yapı dengelenememiş. Dengelenemeyen bu moleküle biz polar bir molekül diyoruz. Polar polarla çözünebileceğine göre su da polardır zaten. O yüzden bu molekülümüz tabii ki suda iyi çözünür ifadesi doğru gelir. Yani bir molekülde aslında 3 farklı türde atom varsa bak karbon var bir tür, hidrojen var 2 tür, bir de klor var 3 tür. İşte 3 farklı türde atomumuz varsa bu moleküllere biz ne diyoruz tabii ki? Polar diyoruz. Polar polar çözüneceği için suda çözünür tabii ki. Sodyum klorür iyonik bağlı bileşiktir. Sodyum artı 1 iyonu ve katyonu ve klor eksi 1 anyonundan oluşan elektrostatik çekim kuvveti oluşan bileşiktir. Şimdi burada ne var? Buraya baktığımız zaman arkadaşlar burada iyonik bağlar güçlü etkileşimlerdir. Dolayısıyla zayıf etkileşim içermez ifadesi doğru gelir. Yani işte dipol dipol gibi, London bağları gibi ya da hidrojen bağları gibi zayıf bağlar zaten moleküller arasında bulunur.
İyonik bağlılarda olmaz. Bu da doğru geldi. Şimdi HCN molekülünü biz düşünelim. HCN molekülüne B şıkkına bakarsak karbon 4 bağ yaparken hidrojen 1 bağ, azotlu 3 bağ yapacak. Bunu biliyoruz değil mi? Şimdi karbonu merkeze koyarız. Hidrojen sol tarafta olsun. Azot da etrafında böyle 3 bağ yapacak şekilde olsun. Bunu nasıl anlıyoruz? Şöyle anlıyoruz bakın. Hidrojenin etrafında değerlik elektron sayısı 1. Çünkü hani zaten değerlik elektron sayısı 1 olduğu için bir noktayı etrafına koyuyoruz. Bunu eşlemek için hidrojen bir bağ yapıyor. Karbon etrafına bakarsak karbon 6 nasıl dağıtıyoruz? 2, 4 diye dağıtıyoruz. Karbon etrafına bakarsak 1, 2, 3, 4 nokta koyuyoruz ve karbon 4 bağ yapıyor. Azota baktığınız zaman ise azotta etrafına 2, 5 diye dağıttığınız zaman azot atomunun etrafında 1, 2, 3, 4, 5 tane nokta var. O yüzden eşlemek istediği yerler 3 tane yer var. O yüzden 3 bağ yapıyor. Yapıyı mecburen böyle çizmemiz lazım. Şimdi bu yapıda hidrojen bağı var mı? Hayır. Hidrojen bağı olabilmesi için hidrojenle beraber yapıya bağlı olan azot, oksijen veya flor olması lazım. Ama burada tabii ki azot var ama azotlar burada karbona bağlı görüyorsun ki. Hidrojen de karbona bağlı. O yüzden hidrojenin bağlı olduğu azot atomu yok. Oksijen atomu yok. Aynı zamanda flor atomu yok. O yüzden bunun moleküller arasında tabii ki bir hidrojen bağından bahsedemeyiz. Cevap da bu durumda ne oluyor? B seçeneği oluyor deriz. Gel 2'ye. Şimdi bize burada bir kimyasal denklem vermiş görüyoruz ve bu tepkimede acaba diyor hangi kimyasal tür yer almaz? Şimdi element molekülü var mı? Bakıyorum evet, klor bir element molekülüdür. Aynı atomlardan meydana gelen bir molekülden bahsediyoruz. Atom grubudur. O yüzden bu tabii ki burada yer alır. Anyon var mı? Bakın klorür anyonu var. Eksi yüklü yapılara biz, iyonlara biz anyon diyoruz. O yüzden B de var. Bileşik molekülü var mı? Mesela bakıyorum evet H2O molekülü. Molekül deyince tabii ki kovalent bağ olması lazım. Hidrojen ametal, oksijen ametal. Bu bir bileşik moleküldür. Farklı atomdan oluşan bir yapıdan bahsediyoruz. Katyon var mı E şıkkında? Evet H artı görüyoruz ki evet var. Bunu da ifade edebiliriz. Peki atom var mı? Mesela işte sodyum tek başına gibi, helyum tek, tek başına gibi. Gerçi helyum tabii ki bir tepkimede gözükmez ama atıyorum işte magnezyum tek başına gibi bir atom var mı? Hayır, burada yok. Görüyorsunuz. O yüzden burada cevabımız da D seçeneğidir. Geldik 3'e. Şimdi demiş ki aşağıdaki verilen bileşik formülü ve bileşik adı eşleştirmelerin hangisinin yanlış olduğunu soruyor. Şimdi bakın burada şöyle bir şey yapacağız. Ben burada E'den A'ya doğru gitmek istiyorum. H2O deyince tabii ki bu kovalent bağlı bileşik. O zaman tabii ki burada ben ne yapmam lazım? Latince sayıları kullanmam lazım. İki tane hidrojen bir tane oksijen olduğuna göre dihidrojen monooksit ifadesi tabii ki burada doğru gelir. E şıkkımız doğru. Şimdi IF3'e baktığımız zaman bir tane iyot var. İyot ve penta demek 5. Evet, iyot pentaflorür. Bu da doğru çünkü kovalent bağlı bileşik olduğu için yine Latince sayılarını kullandık. Önce ametalin ilk baştaki normal ismini söylüyoruz. İkinci ametalin de Latin iyon adını söylüyoruz diyelim. Peki bak burada ne var? Kalsiyum. Kalsiyum bir metaldir. Metalin yaptığı bileşik iyonik bağlı bileşiktir. Hangi bileşikler, hangi iyonlar var burada bakalım?
Kalsiyum artı 2 iyonuyla tabii ki siyanür eksi 1 iyonunun çaprazlanması oluşan bir bileşik. O yüzden bu kalsiyum siyanür ifadesi, bu da doğru geliyor. Peki diğerine bakalım. Bak burada NH4 bir iyondur. Amonyum iyonu. Sülfat da eksi yüklü bir iyondur. Eksi 2 yüklü. O yüzden çaprazlayınca amonyum sülfat ifadesi de doğru geldi. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Peki diğerine bakalım. Bak burada ise şimdi bakır 2 klorür demiş. Şimdi bakın bakırın yükseltgen basamağı ya artı 1'dir ya da artı 2'dir. Bu yüzden bakırın yükünü zaten ben söylemeliyim. Bak burada bir sıkıntı yok ama klorun yükü burada ne? Şimdi klor burada tabii ki baktığımız zaman klor metallerle eksi 1 alır. Şimdi klor eksi 1 aldığında 2 kere eksi 1 bak 2 kere eksi 1 eksi 2. O yüzden bakırın da buradaki yükün artı 1 olması lazım ki 2 kere artı 1 artı 2, 2 kere eksi 1 eksi 2 toplam 0'a gelsin. Yani o yüzden bakırın buradaki yükü 2 değil 1. O yüzden şöyle dememiz lazımdı. Bakır parantez içerisinde 1 klorür demem lazım. Yani bakırın buradaki yükü çünkü artı 1 artı 2 değildir. O yüzden bu ifademiz yanlış oldu. Ha, bakırda kullanıyoruz bu ifadeyi niçin? Hani parantez içerisinde çünkü bakır değişken bir element. Demir gibi mesela cıva gibi. Bunları da isimlendirirken öyle kullanmamız lazım. Ama mesela burada neyi kullanmadık? Mesela kalsiyum siyanürde böyle bir şey kullanmadık. Mesela kalsiyum 2 siyanür demedim. Çünkü neden? Kalsiyum sadece artı 2 aldığı için bunu belirtmiyorum zaten. O yüzden cevap da bu durumda A seçeneğidir olur. Evet, geldik şimdi 4'e. Bana burada arkadaşlar elementler verilmiş. Burada diyor ki hangisi arasında acaba dipol dipol etkileşimi olmaz? Şimdi bak H2O, oksijen zaten 6A'da 2 bağ yapacak ve hidrojen 1 bağ yapacak. Bu şu demek aslında, dipol dipol demek hangisi polardır demek aslında. Dipol dipol içermiyorsa apolar bir molekülden bahsediyoruz. H2O molekülü tabii ki polardır. Neden? Oksijen üzerinde elektron çiftleri kaldığı için. O yüzden bu yapı tabii ki dipol dipol içerir. Ha, aynı zamanda gençler burada hidrojen bağı da var. Aynı zamanda London'da var bu arada. London tüm etkileşimlerde vardır. Ama tabii etkin olanı sorsaydı hidrojen bağı derdik. Ama polar olduğu için dipol dipol de vardır diyoruz. Karbon monoksite baktığımız zaman iki atomlu ve farklı atomlardan oluşan bir yapıdır. Kesinlikle polardır. Yani eğer molekülümüzde iki atom varsa ve bunlar farklı atomlar oluşuyorsa bu molekülümüz tabii ki bizim polardır diyoruz. O yüzden bu da kesinlikle polardır. Şimdi burada SCl4 gene baktığınız zaman kükürt üzerinde elektron çifti kalacak arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. O yüzden bu da polardır. Evet, NF3 bak azot üzerinde görüyorsunuz ki burada aslında arkadaşlar şöyle florlarımız var. Florlar tabii ki buraya yerleşir ama azotun üzerinde elektron çifti kaldığı için bu yapıda tabii ki ne olur? Polar bir yapıya sahip olur. O yüzden bunu da sayacağız. Ama CS2 şimdi bak karbondioksit gibi düşün bunu. Karbon merkezde, kükürt 2 bağ yapacak aynı oksijen gibi 6A'da olduğu için ve karbon etrafında 4 tane bağ yapacak olan 2 tane böyle 2-2 bağlar var ve kükürtün üzerinde elektronlarımız bu şekilde mevcuttur. Bu yapı tabii ki apolar, dengelenmiş bir yapı. O yüzden burada dipol dipol molekül, dipol dipol etkileşimi olmaz. Cevap da bu durumda ne oluyor? E seçeneği oluyor deriz.
Evet, geldik 5'e. Şimdi aseton keskin, hoş kokulu, yanıcı, zehirli olmayan renksiz bir sıvıdır. Organik maddeler için de çok iyi bir çözücüdür. Evet. Halk arasında da oje çözücü olarak da bilinir. Bak molekülünü de buraya vermişiz. Buna göre acaba diyor hangisi doğrudur? Bakacağız şimdi, anlamaya çalışalım. Diyor ki polar kovalent bağ sayısı apolar kovalent bağ sayısının 4 katıdır. Şimdi apolar kovalent deyince aynı atomlar arasında olması lazım. Bakalım hangisi öyle diye incelediğiniz zaman bak şurada bir tane bağımız var, görüyor musunuz? Bu bağ apolar. Tabii ki şuradaki bağımız da apolar. Çünkü onlar nedir? Karbonlar arasında. Ama diğer tüm bağlar, gerçi buraya çok arkadaşlar şuraya biraz küçük yazayım daha iyi anlarsınız. Belki biraz taşırdık galiba. Şöyle bak, şu bağımız ve şu bağımızdan bahsediyorum. Görüyor musun? Bunlar apolar tabii ki. Diğer bağlarımız polardır. Kaç tane polar kovalent bağ var? Onları sayalım. 1, 2, 3, evet, 4, 5. Bak karbon oksijen arasında görüyor musunuz? Sonra devam edelim. 6, 7, 8. 8 tane polar kovalent bağ var. 2 tane de apolar kovalent bağ var görüyoruz. O yüzden burada polar kovalent bağ sayısı apolar kovalent bağ sayısının 4 katı ifadesi doğru geliyor. Yani 8'e 2 zaten 4 katı olmuş. Peki devam edelim. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı 4'tür. Bak silelim daha iyi anlayalım. Şimdi burada ortaklanmış elektron çifti deyince oksijen üzerindekiler var. Bak 2, 4 tane elektron var. Bu aslında kaç çift demektir? Bu 2 çift demektir. O yüzden bu ifademiz tabii ki olmadı. Yanlış oldu. Molekül apolar mı? Hayır tabii ki. Bakın yine görüyorsunuz ki 3 farklı atom var. Karbon, hidrojen, oksijen. Bu molekül de polar tabii ki. Olmaz. Yanlış, ters. O yüzden bunu alamıyoruz. Cevap da bu durumda ne oluyor? Yalnız bir, yani A seçeneği oluyor diyoruz. Geldik 6'ya. Şimdi aşağıdaki bileşiklerin hangisinin yapısında hem iyonik hem de kovalent bağ bulunur diye soruyor. Şimdi bakın arkadaşlar bu güzel bir soru aslında. Diğer sorular gibi ama şimdi burada şöyle bir şey var. Amonyum nitrata bakmanızı istiyorum. Şimdi amonyum dediğimiz şey bir köktür. Artı yüklü bir iyon görüyorsunuz ki. Nitrat da eksi yüklü bir iyon. Burada arada bir elektrostatik çekim kuvveti var ve biz buna iyonik bağ diyoruz zaten. Ama azot ve hidrojen arasında zaten baktığınız zaman kendi içerisinde burada arkadaşlar kovalent bağlar var. Aynı şekilde azotla oksijen arasında baktığınız zaman gene kovalent bağlar var. Yani yapı içerisinde aslında kendi içerisinde kovalent bağ var. Bir de iyonlar olduğu için artı eksi elektrostatik çekim kuvveti olduğu için burada iyonik bağ da var. O yüzden arkadaşlar burada tabii ki cevabımız A seçeneği oluyor. Mesela KCl deyince potasyum artı 1 klor eksi 1 sadece iyonik. HF tabii ki kovalent bir moleküldür. Ametal ametal. İşte karbon tetraklorür, karbon ametal, klor ametal. Tabii ki kovalent bağ var. Demir oksitte de metal ametal, tabii ki burada iyonik bağ var. Yani bunları geçeceğiz ama cevap da bu durumda A seçeneği olduğunu söyleyeceğiz tabii ki. Geldik şimdi 7'ye. Şimdi sirke asidi olarak bilinen bir bileşiğimiz var. Bakın sirke asitini burada biz söyleyelim. CH3COOH yapısı. Görüyorsunuz bir organik asittir bu maddemiz. Peki bu duruma göre sirke asitindeki polar ve apolar kovalent bağ sayıları acaba diyor hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bakalım apolar demek aynı atomlar arasında olması lazım. Bakıyorum şimdi sadece ve sadece sanki benim burada Bir tane apolar kovalent bağım var. Başka yok. Diğerleri hepsi zaten farklı atomlar. Yani aynı atomlar arasındaysa bak şuraya mesela numara vereyim ben mesela veya A diyeyim şu bağ. Şu A bağımız arkadaşlar nedir? Tabii ki apolar kovalent bağ. Ama diğerlerine baktığımız zaman farklı atomlar arasında mesela karbon hidrojen, karbon hidrojen, karbon hidrojen, bak burada 3 tane polar kovalent bağ var. Karbon oksijen 4 ve 5 olarak bağ olarak göstersek burası oluyor görüyorsunuz ki. 6 nolu bağ ve 7 nolu bağ. Bak 7 tane polar kovalent bağımız var. Bir tane de apolar kovalent bağımız var. O yüzden cevap da bu durumda ne geliyor? B seçeneği geliyor deriz. Evet, geldik 8'e. Şimdi burada bize bazı bileşikler vermiş. Bunların Lewis yapısı hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi bakalım, inceleyelim arkadaşlar. Burada incelediğimiz zaman şunu göreceksiniz. Şimdi burada evet, şimdi kalsiyum. Kalsiyum normalde proton sayısı 20'dir. Ve bunu dağıtırsak 2, 8, 8, 2 değil mi? Kalsiyum etrafında 1, 2 tane değerli elektron sayısı var. Florun etrafında ise 7 tane var, 7A'da olduğu için. O yüzden bak florun etrafında 7 tane nokta koyuyorum. 2 diye yazıyorum ya. Ne yapacak o zaman? Kalsiyum 2 tane vermek ister. Flor da bir tane almak ister. O zaman 2 tane flor alırız otomatikman, tamam mı? Şöyle bir şey olur. Kalsiyum 2 tane verdiği için artı 2 ile yüklenir. Ve flor da bir tane aldığı için eksi 1 ile yüklenir. Ve bu durumda ama 2 tane flor almalıyız ki kalsiyum verdiği elektronları alabilsin. İşte yapı bu. Ya da şu 2'yi şuraya da yazabilirim. Fark etmez ama burada ifademizde bir hatamız var. Bak burada kalsiyum etrafında 8 tane elektron kalmış. Hayır bak kalsiyum 2 tane vardı zaten. Onları verdiği için hiç kalmadı. O yüzden yapıyı bu şekilde kalsiyum üzerine elektron çiftinin kalmaması gerekiyordu. O yüzden bu ifademiz hatalı oluyor. Peki devam edelim. Karbondioksit. Evet. Karbon 4 bağ yapar. Oksijen 2 tane bağ yapar. Karbon 4A'da zaten. Oksijen 6A'da. O yüzden bak ne olur? Karbon oksijen arasında ikişer tane bağ olur. Bir bağ demek iki tane ortaklaşan elektron demektir. Yani şunlar aslında bağ demek görüyorsunuz ki bunu böyle de yazabilirdi normalde. Ve oksijen üzerinde de tabii ki ortaklanmamış elektronlarımız var. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu doğru. Evet, bunu söyleyebiliriz. Lityum klorür. Lityum klorür deyince lityum bir metaldir. Bak burada iyonik bağ gibi değil de kovalent bağ gibi yapmış. Elektron ortaklaşması yapmış, görüyor musun? Lityumun 1A'da olduğunu biliyoruz. Bir tane noktası var. Klor da 7A'da, etrafında 7 tane noktası var. O yüzden ne olur? Lityum bunu verir klora. Klorla lityum arasında lityum artı 1 ile yüklenirken klor da ne yapar? Elektronları aldığı için tabii ki klor da eksi 1 ile yüklenir. Yani artı eksi bu şekilde bir yükün dağılımın olması lazım. Elektrostatik çekim kuvvetinin olması lazım. Ama burada iyonik bağ değil de kovalent bağ yapmış. Yani bu olmaz. Bu ortaklaşan elektron demektir aslında. Ortada görüyorsunuz ki iyonik bağlarda artı ve eksi yükleri göstermek zorundaydık. O yüzden bu ifademiz hatalı oldu. Cevap da bu durumda yalnız 2 yani B seçeneği geldi. Geldik 9'a. Demiş ki hangileri bir kimyasal değişimdir? Kimyasal değişim olabilmesi için maddenin kimlik değiştirmesi lazım. Bunu şöyle söyleyelim. Mesela sütten yoğurt eldesi. Evet, bu bir kimyasal değişimdir. Mayalanma olayı tabii ki bunu böyle sayarız.
Buğdaydan un eldesi, bak buğday öğütülür. Bu durumda hani burada bir kimyasal bir olay yok. Sadece o buğdayın öğütülmesi, üzerine baskıyla onun böyle ezilmesi olayı. Bu fiziksel bir görünüm. O yüzden bu ifademiz fizikseldir diyeceğiz. Demirin paslanması deyince demir oksijen tepkimeye girerek tabii ki burada bir pas dediğimiz madde oluşturuyor. O yüzden bu da tabii ki bir kimyasal bir tepkimedir. Bunu da sayacağız. Hangisi kimyasal değişim? 1 ve 3 kimyasal değişim. Cevap da bu durumda D olur deriz. Geldik 10'a. Şimdi demiş ki bize burada soruda fiziksel ve kimyasal değişimi örnek vermek isteyen bir öğrenci aşağıdaki tabloyu hazırlamış. Ama burada bir hata yapmış. Acaba diyor ki hangisini uygularsa bu hatayı gidermiş olur. Bakalım şimdi. Saf suyun ısıtılması ve su buharına dönüşmesi demiş. Şimdi saf su deyince H2O'nun sıvı hali biliyorsunuz ki. Biz buna enerji vererek ne yaparız? H2O'nun gaz hale dönüştürebiliriz. Ama bu olay tabii ki nedir? Bu olay fiziksel bir olaydır ama kimyasal demiş. O yüzden burada bir hata yapmış zaten. Peki hamurun mayalanması deyince bu da kimyasal olması lazım ama fiziksel demiş. Evet, burada bir hata var görüyorsunuz ki. Zeytinden zeytinyağı eldesi demiş. Şimdi zeytin üzerine baskı uygulayarak onun yağını çıkartıyoruz. Tabii ki burada olay fiziksel tamamen. O yüzden burada herhangi bir sıkıntı göremedim. O zaman ne yapması lazım? 1 ve 2'yi değiştirmesi gerekiyor ki 1 ve 2 örnekler yerlerini değiştirirse olayı çözeriz. Bakıyorum şıklarda, evet C şıkkında ben bunu gördüm. 1 ve 2. örneklerdeki olaylar yer değiştirirlerse olayı doğru bir şekilde değerlendiririz. Cevap da bu durumda C olur. Geldik 11'e. Şimdi aşağıdaki olayların hangisinde meydana gelen değişim fizikseldir diye soruyoruz. Bakalım şimdi. Tuzun suda çözünerek iyonlarına ayrılması. Gençler bak şimdi biz tuzu alıyoruz ve suya atıyoruz. Bak bu ne yapar? Sodyum artı ve klor eksi bir şeklinde iyonlarına ayrışır ya. Hatta bak burada aslında zaten temelde sodyum artı ve klor eksi bir iyonları vardı zaten. Bu iyonları zaten biz sadece ne yaptık? Ortamın rahat bir şekilde dolaşabilmesini sağlamış olduk aslında bakarsanız. Bu bir fiziksel olaydır. Yani hatta biz alttan enerji versek su uçsa tuz gene ne yapacak? Dipte böyle bizi bekleyecek. O yüzden bu fizikseldir. Bu doğru ama ben diğer şıklara da bakmak isterim. Mesela demirin oksitlenerek renk değiştirmesi demirin paslanması demektir. Bu olay arkadaşlar kimyasal. Suyun, yani suyu biz ne yapıyoruz mesela? Elektrolizle hidrojen ve oksijen gazına dönüştürüyorsak bu da bir kimyasal olaydır. Yani suyu elementlerine parçalıyoruz. O yüzden bu da bir kimyasaldır. Üzümden, yani şöyle ki arkadaşlar eksi koyacaktım pardon. Üzümden sirke eldesi tabii ki bu da kimyasaldır. Mum ipinin yanması, yanma olaylarının hepsi zaten kimyasaldır. Burada fizikseli sorduğu için cevap da A seçeneği geldi. Evet arkadaşlar, geldik dersimizin son sorusuna. Demiş ki kimyasal tür arası etkileşimler ile ilgili hangisinin doğru olduğunu soruyor. Şimdi bakalım anlayalım. Güçlü ve zayıf etkileşim olarak iki ana başlıkta toplanır. Evet doğru. Hatta biz bunları kimyasal bağ, güçlü etkileşimler, fiziksel bağ, zayıf etkileşimler olarak da adlandırabiliyoruz. O yüzden bu ifademiz doğru. Devam edelim. Van der Waals etkileşimleri hidrojen bağları gibi zaten zayıf etkileşimlere örnektir. Çünkü molekül molekül arasındaki etkileşimler ya da molekülle iyon arasındaki etkileşimleri ifade eder. Polar polar, dipol dipol.
İyonik bir bağlı bileşikle polar molekül arasında iyon dipol diyoruz mesela. İşte apolar apolar London. Evet tabii ki bunlar Van der Waals etkileşiminin türleridir. O yüzden bu da doğru. Molekül arası etkileşimlerin hepsi güçlü etkileşimler mi? Hayır. Bak mesela diyelim ki H2O diyelim. H2O bir molekül değil mi? Başka bir H2O da olsun. Bu da bir molekül. Evet. Şimdi ikisi arasındaki şu etkileşimimiz hidrojen bağı mesela, bu zayıf etkileşimdir. Molekül molekül zayıftır. Peki burada güçlü etkileşim var mı? Evet var. Mesela bak şuradaki bağlarımız, şurada gösterdiğimiz, hatta numara verelim bak. 1, 2, 3, 4 diyelim. Bunlar kimyasal bağlardır. Atomlar arasında kimyasal bağlar olur ama molekül molekül diyorsa burada zayıf etkileşimlerdir. Bu ifademiz olmadı. Cevap da bu durumda ne olur? 1 ve 2 olur. Bak güçlü etkileşimler deyince ya atom atom arasında olur ya iyonla iyon arasında olur iyonik bağlarda ya da bir çekirdekle etrafındaki elektron denizi arasında metalik bağ olur. Diğerleri molekül molekül arasındaysa tabii ki zayıf etkileşimler ya da molekülle iyon arasındaysa bunlar da zayıf etkileşimler. Bir de atom atom arasında zayıf etkileşimler de var. Onlar nelerdi? Onlar da soy gaz atomları arasındaki London kuvvetleridir. Yani atom atom arasında zayıf etkileşim de bulunabilir. Bunu da unutmuyorsun. Tamam mı Musab? Hadi bakalım. Şimdi bunu da hallettiğimize göre burada cevap ne oluyor? C seçeneğimiz oluyor diyoruz. Evet gençler, bu şekilde bunu halletmiş olduk. Bir dersimizin daha sonuna gelmiş olduk. Ama tabii testlerimiz devam ediyor. Bir sonraki kısımda maddenin halleri kısmına geçmek istiyorum. Gençler kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.